Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar size hem destan sandık düştü bana. Onu açacağım arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi klan sandığını açacağım arkadaşlar. Arkadaşlara tomruk falan çıkmış. Efsane falan çıkmış işte. Ben iki hesapta da açtım arkadaşlar. Şöyle hemen sandığımızı açalım. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Elit barbarlar çıkmış. Mızraklı goblin, çarpma, buz golemi. Güzel. Şimdi destan sandığı açalım arkadaşlar. O dondurma iyi açıldı ya. İlk şeyi <clears throat> Goblin fıçısı, ayna 11 tane. Çok gereksiz bir kart. Yani kullanmıyorum bana göre. Gereksiz yani, bilmiyorum. Siz kullanıyor musunuz? Neyse arkadaşlar, hemen şöyle klan sandığını açıyorum arkadaşlar. Hadi inşallah efsanevi çıkar. 3150 altın. 2 tane Valkür. 27 tane iskelet. 4 tane binici. Ah, keşke binici daha fazla gelseydi. Megadal kavuk. Oo. Çıkmayacak. Ay, çıkmadı. Maalesef. Neyse, 5 tane prens verdi arkadaşlar. Prensimiz 3. seviye oldu arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, hemen şimdi diğer hesaba geçiş yapalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi hemen ücretsiz sandık, hatta gümüş sandıktan başlıyorum arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Sonra ücretsiz sandık. Mega dal kavuk açıldı. Taç sandığımızı da açalım. O elit barbarlar açıldı. 6 tane alev topu. Şimdi destan sandığımızı açalım arkadaşlar. Ayna açıldı. 2 tane zehir geldi. İskelet ordusu ikinci seviye oldu. O 9 tane Pekka. Vay canına. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle klan sandığını da açalım. Kardeşim açtık arkadaşlar. Altın, elit barbarlar 24 tane. 30 tane okçular. 53 tane goblin. Barbar kulübesi. Ateş ruhları. Çarpma.
Belki çıkar arkadaşlar. Belki. Evet işte efsanevi geliyor. Evet. En sevdiğim kart prenses geldi. Of. İlk önce benim hesabımda tablettekini yani hani bunun telefondaki değil de tablettekini de kardeşim çıkartmıştı Kıvılcım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an prenses çıktı arkadaşlar. Çok sevinçliyim. Burada videoyu ben duraklatıyorum. Bu video birbirine montajlarım. YouTube'a atarım arkadaşlar. Görüşmek üzere.